Bu Cunta polemiğiyle ilgili neler söylersiniz?
Valla polemiği böyle bir isimle çerçevelendirmenin anlamı yok. Bu hükümetin icraatları noktayı nazarından değerlendirildiğinde geride bıraktığımız dönemler içerisinde yapılmış darbelere bağlı uygulamaların emarelerini gördüğümüzü söyleyebilirim. Bundan alınacak, gocunacak, mahkeme açacak bir durum yok ortada. Bir durum tespitidir.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan dem heyetini kabul etmesi bekleniyor. Sayın Tuncer Bakırhan iyi şeylere, güzel şeylere vesile olur demişti Türkiye'de. Siz değerlendirmeleriniz ne olur?
Ben Türkiye'nin beklediklerine bakıyorum. Yani Cumhurbaşkanı eğer böyle bir görüşmeyi kabul ederse hem ben hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup başkan vekillerimiz ve milletvekillerimiz gerekli açıklama yaparlar.
Efendim, Sayın Mahir Polat'ın hastanede sevkiyle alakalı, yani cezaevinde tutulmasıyla alakalı bazı polemikler var, tartışmalar var.
Derhal serbest bırakılmalıdır bu durumda biri. Yani derhal serbest bırakılmalıdır. Çünkü Allah korusun olumsuz bir şey olur ise şayet Türkiye bunun bedelini ödeyemez. Gençler istikballerini vize kuyruklarında arıyorlar. Hürriyet arayışları söz konusu olursa hapishanelerle, gözetim altlarla cezalandırılıyorlar. Ve geleceklerine dair de büyük kaygılar yaşıyorlar. Böyle bir durumda artık bu kaygı ailelere de yayılmıştır. Gençler adına bu ülkede endişe duymayan kim var ise onlar vicdanını yitirmiş insanlardır. Teşekkür ederim.